Merhabalar, Dış Ticaret Bölüm Başkanı Pervin Ahu Çerçi ben. Sizlere dış ticaret, örgün ve uzaktan eğitim programları hakkında kısaca bir bilgilendirme yapacağım. Dış ticaret programı nedir? Hangi alanlarda faaliyet gösterir? İlk başta kısaca onu değinmek isterim. Dış ticaret dediğimiz yapı ihracat ve ithalat ana temeli ekseninde ilerleyen, aynı zamanda içinde gümrüğü, lojistiği, depo ve stok yönetimi gibi, aynı zamanda e-ticaret gibi alanları da kapsayan bir program. Biliyorsunuz ülkemizde ve dünyada artık uluslararası ticareti her alanda görüyoruz. Özellikle büyümek isteyen işletmeler temelinde baz aldığımızda. Beykoz Üniversitesi kapsamında da dış ticaret programımız örgün ve uzaktan olmak üzere ikiye ayrılıyor. Uzaktan eğitim programlarımız akşam üzeri canlı dersler şeklinde ilerlerken örgün programımız ise gündüz yapılmakta. Toplamda iki yıllık bir program bu. Yani dört yarı yıldan oluşuyor ve öğrencilerimiz bir yarı yıl boyunca da stajda oluyorlar işletmede mesleki eğitim kapsamında. Böylelikle öğrencilerimiz teori bilgilerini pratikle de pekiştirme şansı yakalıyorlar. Dış ticaret programında gördüğümüz başlıca dersleri sıralayacak olursam da dış ticaret işlemleri dersi ana derslerimizden biri. Bu derslere genel ekonomi, lojistik programı dersleri ve onun dışında da muhasebe, dış ticaret işlemleri muhasebesi, gümrük, Avrupa Birliği gibi dersleri de kapsamakta. Böylelikle öğrencilerimiz hem stajda hem de yarın öbür gün işe girdiklerinde buradaki edinmiş oldukları teorik bilgiyi de pratikle pekiştirme imkanı sunabiliyor. Bunun dışında dış ticaret programı ile ilgili sektörel anlamda söyleyeceğim kısımlara değinecek olursak da dış ticaret programı öğrencileri sektör işbirlikleri kapsamında da hem staj döneminde firmalarla staj olanağı yakalıyorlar hem de sonraki süreçte mezun olduktan sonra da farklı sektörlerde iş bulabiliyorlar. Beykoz Üniversitesi Kariyer Merkezi kapsamında da bu konuda öğrencilerimize destek sağlanıyor. Sektörden kastımız öğrencilerimiz mezun olduğunda veya staj süresi boyunca uluslararası firmalarda lojistik departmanları, e-ticaret departmanı, dış ticaret departmanı ve muhasebe gibi birden fazla alanda da staj yapma ve mezun olduğunda da gidip çalışma imkanı bulabiliyorlar. Bunun dışında tabii ki de ösym tarafından, yök tarafından tanınan bir dikey geçiş sınavı var. Dikey geçiş sınavı da ön lisans öğrencilerinin iki yılı tamamladıktan sonra lisans tamamlama olarak bir üniversiteye geçmelerine imkan tanıyan bir sınav. Dikey geçiş sınavı ile öğrencilerimiz bankacılık, uluslararası ticaret, onun dışında geçebilecekleri iktisat, işletme, lojistik yönetimi gibi birden fazla programa geçiş imkanı sağlayabiliyorlar. Aynı zamanda da açık ve uzaktan eğitim programlarının bir kısmına da, hepsi olmamak kaydıyla beşinci sınıfa daha doğrusu direkt beşinci yarı yıla geçiş imkanı sağlayabiliyorlar. Yani öğrenciler ön lisans eğitimlerini tamamladıktan sonra da lisans tamamlama haklarına sahip olabiliyorlar. Dış ticaret programımız hem uzaktan hem örgün programlarımızın içeriği kısaca bu şekildeydi. Daha fazla sorunuz olduğunda veya bilgi almak isterseniz de üniversitemizi ziyaret edebilirsiniz. Aynı zamanda bana da tabii ki de ulaşabilirsiniz.